Rakam kavramı. Rakam, sayıları ifade etmeye yarayan sembollere denir. Rakamlar sıfırdan dokuza kadar olan sayılardır. İki rakamın yan yana gelmesiyle sayılar oluşur. beş bir rakamdır ve iki tane beşin, yani iki tane beş rakamının yan yana gelmesiyle oluşan elli beş bir sayıdır. Aslında sayıların her biri birer enerjidir. Bu konu aslında çok ilginç bir konudur. Bu konuya Grigori Grabovoi sayılarında değineceğim. Aslında sayılar ve matematik doğanın ortak dilidir.
Sayılar yalnızca okulda görülen teorik şeylerden ibaret değildir.
Sayılar ve matematik tüm dünyanın ortak dilidir. Doğada bulunan birçok şey matematiksel olarak tanımlanabilir ve açıklanabilir. Bunu daha önceki Reels videolarımda anlatmıştım. Sayılar makinelerin ortak dilidir. Makinelerin dili bir ve sıfırlardan oluşur.